At. <laughs>
Hepsi de yavru.
Yavru olduklarını yanaklarından mı anlıyor?
Yok, boyları küçük. Baksana çünkü ne kadar küçücük yavru.
Ha.
En fazla bir senelik. Bak şimdi bak.
Çok riskli değil mi ya?
Gel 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 gel. Korkuyorlar. Bunlar büyük değil. Büyük olsa gelirler.
<laughs>
Bak şimdi havaya atayım. <laughs>
Aa bak o büyük.
Hadi gel sana da vereyim gel. Gel. Bak şimdi bak. Ha, ha, havada kaldı.
Aha kaptı. Evet bak.
<laughs>
Nasıl da gidiyor. <laughs> Ay gitti. Küçük bir doğa kirlenmesi.
Bak sağa.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Korkuyorlar. Ama şu büyük.
Evet evet işte o.
Arkadakiler bir senelikse bu iki senelik. Yani çok da büyük değil bu da.
Aa.
Ama onlar hep yavru. <laughs>
Evet. Bak şunun kafası komple siyah.
Hmm. Arkadaki de öyle.
Hmm.
Bak şimdi onlara doğru atıyorum şimdi.
Bak nasıl <laughs> dolaşıyor hepsi.
<laughs> Havada kaptı.
Aa! <laughs> Bir de bağırarak gidiyor. Onu da kargalara versene.
Bağırmıyor, gülüyor. <laughs>
<laughs> Ay.
Bak şimdi. Aptal adam. Bak şimdi. Hayda.
Son anda. Bak nasıl kapışıyorlar. Aldı gidiyor. Yazık şu.
Ben böreği bitiremedim ha. Atıyorum. <laughs>
Hep de yakalıyorlar da ha.
Ee, tamam mı?
Tamam.